Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Karşımda görmüş olduğunuz gibi kartlarım var. Sizlere bugün çok güzel bir açılımla geldim. Bugünkü açılımımızın konusu arkadaşlar, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi beni nasıl görüyor? Deste seçmeli bir açılım yapacağız. İki deste belirleyeceğiz. İkisini de yorumlayacağım. Bir bakalım, soralım aklımızdaki kişi için ne ifade ediyoruz? Bizi nasıl görüyor? Bizim hakkımızda neler söylüyor? Hepsine bir bakalım, bir göz atalım isterseniz. Şöyle kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Hemen iki tane deste oluşturalım beraber. Bakalım aklımızdaki kişi, kalbimizdeki kişi bizi nasıl görüyormuş? Birinci deste, ikinci deste. Bakalım ne tür enerjiler var? Aklımızdaki kişi, kalbimizdeki kişi bizi nasıl görüyor? Bize söylemek istedikleri var mı? Aklından neler geçiyor? Hepsine bir bakalım. Bakalım aklımızdaki kişi bizi nasıl görüyor? Aklımızdaki kişi bizi nasıl görüyor? Aklımızdaki kişi bizi nasıl görüyor? Ne tür enerjiler var? Biz onun için acaba ne ifade ediyoruz? Aklımızdaki kişi bizi nasıl görüyor? Hemen melek kartlarımızdan da çekelim. Bakalım. Aklımızdaki kişi bizi nasıl görüyor? Evet, iki tane deste yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tanesine pembeyi, bir tanesine de beyaz çiçeğimizi koyalım. Şöyle ikisinden birini seçebilirsiniz. Karar vermekte zorlanıyorsanız ikisini de dinleyip size en uygun olanı alıp kötü olan şeyleri, istemediğiniz şeyleri de evrenin en ücra köşesine yollayabilirsiniz arkadaşlar. Ben size biraz zaman vereyim. Pembe çiçekli bir destemiz. Bu da beyaz çiçekli bir destemiz. Ben pembeyle başlayacağım.
Seçtiğinizi umuyorum. Hemen şöyle pembe çiçekli desteğiyle başlamak istiyorum. Melek kartlarım şu kenarda duruversin. Bakalım aklımızdaki kişi bizi nasıl görüyormuş? Dünya kartı, asılan adam, kılıç ikilisi, güneş. Güzel enerjiler var bence burada. Kule, değnek prensi, kılıç kraliçesi, para dörtlüsü, kılıç dörtlüsü, kupa dörtlüsü, kardeşlik, yalan, ay, kader çarkı ve kadın kartımız çıktı arkadaşlar. Şunu şöyle alsam. Rumi kartlarımızdan da aşıklar, kadehlerin beşlisi, kadehlerin onlusu çıktı. Şimdi arkadaşlar ilk desteği, yani pembe çiçekli desteği seçenlerle başlamak istiyorum. Buradan ben gerçekten bir aşk enerjisi aldım. Çünkü bak ilk başta dünya kartı çıkmış. Karşınızdaki kişiye sizden fazla etkilenmiş. Aşık, duyguları çok fazla yoğun olan bir insan. Size göstermiş ya da gösterememiş. Buna bir parantez açmak istiyorum ama size karşı duyguları yoğun bir insan. Eğer bir ilişkiye yeni başladıysanız, bir flörtleşme dönemindeyseniz bu kişiyle alakalı bakın bu kişi gerçekten sizden etkileniyor. Şöyle ki gelecekte de bu insanın bütün iplerini siz elinize alacaksınız. Yani ne derler, bu kişi sizin kul köleniz olacak. Yani kaba tabirle böyle abartarak söyleyebilirim. Gerçekten çok asılan adam var. Yani burada size karşı koyamamak, düşüncelerini daha fazla saklayamamak, size teslim olmak anlamına geliyor. Eğer bakın bu kişi belki ayrıldığınız birisi de olabilir. Yani tamamen geniş açıyla bakarsanız bu kişi tanıdığınız birisi de olabilir. Hayatınıza yeni girmiş birisi de olabilir. Ama duyguları size karşı yoğun bir insan. Dediğim gibi gösteriyor ya da gösteremiyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. Ama sizin gözleriniz bir şeylere kapalı. Siz bir şeyleri göremiyorsunuz. Belki de size gösterdiği ilginin, sevginin farkında değilsiniz. Belki de bu kişinin ilgisini ve sevgisini gösterme şekli daha farklı. Siz o yüzden de anlayamıyor olabilirsiniz. Karşı tarafın biraz böyle bir dışarıdan görünüşte lay lay lom, olayları ciddiye almayan, ciddi takılmayan bir tavrı var. Ama inanın o tavrın altında yatan da ciddi anlamda bir duygusal size karşı hisler var. Onu da söylemem gerekiyor. Bu kişi karşı taraftaki insan sizinle alakalı bir şeyler öğrenebilir. Siz bu insandan bir şeyler saklıyor olabilirsiniz ama yakın zamanda bu kişi sizinle alakalı bir şeyler öğrenecek. Öğrendikten sonra da biraz bir üzüntüye girecek açıkçası. Yani Bana niye bunu söylemedin? Ben hayal kırıklığına uğradım. Keşke bana söyleseydi gibi şeyler, cümleler, konuşmalar aranızda geçecek açıkçası. Ama dediğim gibi aranızı bir şeylerin bozmasına engel olacaksınız. Vermeyecek yani. Bir engel koyacaksınız. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Bakın para dörtlüsü, kılıç dörtlüsü ve kupa dörtlüsü çıkmış burada. Dörtlü bir vakitte bu kişiyle alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kavgalarınız, tartışmalarınız olabilir. Paylaşamadığınız, paylaşamayacağınız şeyler olabilir. Dörtlü bir vakitte bu kişiyle alakalı biraz böyle bir ayrılık sürecine, ara verme sürecine, bir küslük zamanına girebilirsiniz. Onda da dikkat etmenizi öneriyorum sizlere. Yakın gelecekte yine karşı tarafın belki de birbirleriyle alakalı söylenecek yalanlar var. Belki de bu yalanlar geçmişte söylendi ama sizin karşınıza çıkacak arkadaşlar. Siz bu kişiyle gayet iyi anlaşıyorsunuz. Birbirinize karşı duygularınız var. Yoğun, hislisiniz. Karşı taraf biraz duygusal bir insan. Şöyle ki bu insanın size karşı duyguları yoğun ya. Her konuda aslında sizden destek almak istiyor. Sizden fikir almak istiyor. Size bunları tamamıyla söylüyor. Belki de söyleyemiyor. Biraz çekingen davranıyor olabilir ama gerçekten bu kişi sizden çok fazla etkileniyor. Bakın şöyle ki burada karşılıklı birbirine bakan iki çift görüyorsunuz. Siz biraz daha bu ilişkiden ya da bu kişiden böyle olumlu şeyler duymak istiyor, görmek istiyor olabilirsiniz ama karşı taraf biraz daha böyle pasif kalıyor. Sizden bazı konularda çekiniyor nedense. Belki de siz daha ağır basıyor ya da sizi kaybetme korkusu olabilir bu kişinin. Ama dediğim gibi bazı konularda bir çekimser tavrı var karşı tarafın size karşı. Böyle acaba yapmasam mı? Acaba onu söylemesem mi? Acaba söylesem ya da yanlış anlar mı gibi böyle bir düşüncesi var karşı tarafın. Bakın gelecekte de bu ilişkiyi arkadaş çevresinden, aile çevresinden istemeyen insanlar da olacak. Yani şöyle söyleyeyim, gizli düşmanlarınız var. Şu an etrafınızda bulunan, tanıdığınız, merhabalaştığınız ya da günaydın, iyi akşamlar dediğiniz, yani böyle çok ufak da olsa merhabalaştığınız, sohbetinizin olduğu insanlar yarın bir gün bu ilişki için sizin karşınızda durabilir arkadaşlar. Bu yakın gelecekte diyorum. Ama dediğim gibi eğer bu kişiyle bir ilişkiniz varsa ya da ilişkiniz yoksa da bir ilişki başlangıcındaysanız bakın bu ilişkideki kutsal kadın sizsiniz arkadaşlar. Bu ilişkide hani hep ilişkilerde bir tarafın böyle sevgisi, ilgisi daha ağır basar ya, bu tarafta da İlgili duran taraf karşı taraf olacak ama karşı taraf biraz böyle çekingen, çok konuşmayı sevmeyen olabilir. Biraz böyle pasif duruyor. Yani siz daha atak, daha onun gözünden konuşuyorum ben size şu anda. Daha böyle candan, içten, olayları hemen çözebilen, hemen kavrayabilen o tarzda bir insansınız. Karşı taraf biraz daha pasif. Aslında bu dengede, bu ilişkide de dengeyi sağlıyorsunuz. Biri artıyken biri eksi oluyor sizde açıkçası. O yüzden de birbirinizi bir çekme kuvvetiniz var. Bir ikiz alev enerjisi yok burada. Bir ruh ikizi enerjisi var açıkçası. Yani bu kişiyle gerçekten hisleriniz karşılıklı. Birbirinize çok güzel bakıyorsunuz. Çok güzel davranıyorsunuz. Karşı taraf çok naif bir insan. Sizi de öyle görüyor. Belki karşı tarafın gerçekten niyeti sizinle bir evlilik bile olabilir. Çünkü bakın kader çarkı çıkmış bana burada. Gelecek diyor ki bu kişinin bağları, kader çarkı devam edecek. Bu kişi de yakın gelecekte bir bitiş olmayacak ilişkilerinde diyor. Yani dediğim gibi bu ilişkide karşı tarafın sizinle olan duyguları, niyeti ciddi arkadaşlar. Bakın size bunu söylüyor ya da söylemiyor ya da böyle çıtlatıyor olabilir ama tekrar altını çizmek istiyorum. Bu kişinin sizinle alakalı çekinceleri var. Siz bazı şeyleri de göremiyorsunuz. Belki de zamanında geçmişte kötü ilişkiler yaşamış olabilirsiniz. Kötü tecrübeleriniz olmuş olabilir. Şöyle düşünüyor da olabilirsiniz. Ya bu insan benim hayatıma girdi. Bana gerçekten hisleri olduğunu biliyorum ama gerçek mi acaba diye bu insanı deneme yapabilirsiniz bu insana karşı. Yani sizin bazı şeylerde gözleriniz kapalı. Aslında bakın isteseniz açarsınız ama siz görmek istemiyorsunuz. Yani böyle ne derler, bir şey arıyorsunuz bu insanla alakalı. Karşı taraf da bunun farkında açıkçası, size de bir fire vermemiş. Yani siz şu anda düşünüyorsunuz belki. Yani ben bu insanın hiçbir firesini yakalamadım. Acaba bana karşı olan hisleri gerçek mi? Hani ben bir şüpheyle yaklaşıyorum ama bana karşı hislerinde doğru mu acaba diye siz de düşünüyorsunuz açıkçası. İnanın bu kişinin size karşı duyguları çok temiz, çok yoğun duygular içinde. Sizi bekliyor bu insan. Bakın bir ayrılık zamanınız varsa şu anda, evet belki ben dörtlü bir vakit dedim ya, belki 4 gün önce ayrıldığınız eski sevginiz de olabilir. 4 ay önce, 4 hafta önce ayrıldığınız insan da olabilir. Bu insan bir şeyleri anlayıp size gelecek de olabilir. Bakın dörtlü bir vakite dikkat etmenizi istiyorum. 4 hafta, 4 gün, saat 4'te, 4 ay içerisinde, yani dörtlü bir vakitte bu kişiyle alakalı yaşanacaklara çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum ben sizlere. Bakın zaten bir ayrılık, bir iletişimsizlik ya da bir kavga, küslük de söz konusu ise Bu kişiyle alakalı bakın her şeyi halledip ortak bir noktada buluşacaksınız. Bir yemek olabilir, bir sohbet olabilir. Yani bu kişiyle oturup bir şeyleri konuşacaksınız. Halletme yönünde gideceksiniz. Ama bu ilişkiye, bu kişiye kendinizi kapatmazsanız, olumlu düşünürseniz karşı tarafın da size daha olumlu geldiğinin farkına varırsınız zaten. Karşı tarafın size karşı duyguları gerçekten güzel. İçinde bir kötülük yok. Ben sezmedim açıkçası. Kartlarım da bana söylemiyor. Dediğim gibi karşı taraf çok ilişki yaşamamış olabilir. Biraz böyle saf, iyi niyetli birisi de olabilir. Ama sizi gördüğü, yani sizi hayatında, kalbinde koyduğu nokta gerçekten çok güzel. Onu söylemem gerekiyor. Bu kişinin alakalı, geçmişiyle alakalı da şöyle olmuş, böyle olmuş diyemem. Çünkü bir şey çıkmamış. Şu anda ilk kartımızda da dünya kartı çıkmış. Bu kişinin zaten siz dünyasının ortasındasınız. Yani bu kişi sizin hayatın her noktasına sizi koymuş. 7/24 konuşuyor olabilirsiniz. Yani bir iletişim kopukluğunuz olmaya da bilir. Eğer varsa da gerçekten kalpleriniz bir bu insanla. Ya onu söyleyeyim ben size. Çünkü ilk başta dünya kartı çıkmış. Yani diyor ki bu kart bize, bu insanı gerçekten düşündüğü tek şey, hani yemek, içmek, uyumak nasıl bizim temel ihtiyacımız? Sevgi de aslında bir temel ihtiyaç. Bu kişinin temel ihtiyacı, sevgi anlamında temel ihtiyacını siz karşılıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bakalım melek kartlarımız bize ne söylemiş? Nefes al, ışığı yarat, bir adım at. Dediğim gibi bakın siz bir şeylerden geri çekiyorsunuz kendinizi. Bir şeyleri görmek istemiyorsunuz. Gözlerinizi bağlamışsınız. Belki de bilerek bağlamışsınız gözlerinizi. Hani ben bilmeyeyim, bilmezsem daha az üzülürüm, daha az yıpranırım düşünüyor olabilirsiniz. Ama bakın melek kartlarımız size ne diyor? Bir adım at. Nefes al, kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak, ışılda. Işığı yarat, düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak diyor melek kartlarım sizlere. Bu destem bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Hemen beyaz çiçekli destemize geçmek istiyorum. Ama ben gerçekten buradan saf, güzel, birbirine karşı, hatta özellikle erilin, onu söyleyeyim. Eril kişinin duygularının daha fazla yoğun olduğu bir enerji aldım. Onu da söylemem gerekiyor. Hemen şöyle beyaz çiçeğe geçmek istiyorum. Karışmasın. Şöyle atayım onu. Melek kartlarım kenarda kalsın. Tılsım dörtlüsü. Bak burada da aşıklar kartı var. Aşıklar kartı, kupa kraliçesi, büyücü, Şöyle tılsım sekizlisi, şeytan, değnek kralı, kılıç beşlisi, değnek ikilisi, para kraliçesi var. Yıldız, geçiş, dünya, imparator, aşık. Buradan da iki aşık kartı çıktı. Kadehlerin dokuzlusu, kılıçların beşlisi, değneklerin padişahı çıktı. Şimdi arkadaşlar bu desteği yorumlamaya gelirsem, şimdi ben videonun başında da söylüyorum ya başlatmadan önce destelere. İkisini de seçebilirsiniz. İkisini de uygun olabilirsiniz diyorum ya. Şimdi bakın demek istediğim şu aslında. Siz karar veremediniz. İki desteği de birden seçtiniz ya. Bakın bu açılımda da bu destede de bir aşk söz konusu. Burada da sevgi var, aşk var ama burada biraz daha böyle zorluklar da var arkadaşlar. İlk destede saf bir sevgi vardı. Burada da bir sevgi var. Yok değil ama karşı tarafın iki kişinin de özellikle kafası karışık bu ilişkide. Yani onu da söylemem gerekiyor. İki desteği de seçebilirsiniz derken şu: tek bir tane seçmek zorunda değilsiniz. İki taneyi seçip ikisini de hayatınıza harmanlayabilirsiniz. Bakın öyle de olabilir. Yani tarot gerçekten sınırsız bir alem. Öyle düşünün. Şimdi arkadaşlar bu desteğe gelmek istiyorum. Bakın. Şimdi beni nasıl görüyor diye düşündük ya, karşı taraf sizi öncelikle düşünüyor. Şimdi şöyle, karşı tarafın kafasını kurcalayan bir şeyler var ama size şunu söylemem gerekiyor. Karşı tarafın sizden sakladığı, gizlediği, belki de yalan söylediği şeyler var arkadaşlar. Bunlar gün yüzüne çıkmasını istemiyor. Belki de gün yüzüne çıktı, nasıl kurtulacağını düşünüyor ama özür diliyorum. Belki de bu şöyle başlanmış bir ilişki de olabilir. Karşı taraf ilk başta sizinle ciddi bir niyetle başlamamış olabilir. Ama işler inanın onun tahmin ettiği, düşündüğü gibi gitmemiş. Karşı tarafın size karşı duyguları var. Duyguları olduğu için de geçmişte size yalanlar söylemiş. Belki sizden bir şeyler saklayıp gizleyip bir şeyler yapmış olduğundan ötürü şimdi bir vicdan azabı çekiyor karşı taraf. Burada resmen bir vicdan azabı söz konusu. Sizin şu anda devam eden bir ilişkiniz olabilir. Tekrar ediyorum, ayrılmış olabilirsiniz, ara vermiş olabilirsiniz, küs olabilirsiniz. Ama karşı tarafın aklı sizde. Karşı taraf bazı şeyleri size nasıl açıklayacağını düşünüyor. Siz de açıkçası karşı tarafı biraz sıkıştırıyorsunuz. Bir şeyleri anlamışsınız ya da anlamadan üzerine gidiyorsunuz. Ama karşı taraf bir şeylerden sıkılıyor. Belki de Sizin ona olan sonsuz güveninizden, eğer varsa sonsuz güveniniz, ona karşı ilginiz, tamamen saf duygularınızdan dolayı karşı taraf vicdan azabı çekiyor da olabilir. Ama ilk başta şunu söylemem gerekiyor. Gerçekten karşı tarafın bir vicdan azabı çektiği doğru. Öyle bir şey söz konusu. Size bir şeyleri açıklamak istiyor. Belki açıklayamıyor. Belki de yaptığı hatalar, söylediği yalanlar aklına geliyor. Onlardan pişmanlık duyuyor olabilir ama bir pişmanlık, bir ne derler, vicdan azabı burada söz konusu. Şimdi bakın, karşı tarafın size karşı duyguları var. Ve burada bir cinsellik arzusu da var açıkçası. Şimdi karşı taraf beni nasıl görüyor dedik ya. Size karşı cinsel yönden de tutkulu bir aşık söz konusu. Sizi arzulayan bir kişi, sizi isteyen bir kişi karşı taraf. Siz belki şu anda duygularınız olmayabilir. Onun kadar olmayabilir belki de. Hem iki yönden, hem cinsellik yönünden de hem kalp yönünden de duygularınız olmayabilir ama gelecekte sizin de ona karşı duygularınız eşit olacak. İnanın onun sizi sevdiği kadar, onun sizi istediği kadar o da siz de onu isteyecek ve seveceksiniz. Bazı şeyleri anlıyor olabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle ki bakın, karşı taraf şu anda kendini bir böyle sanki cam fanusun içinde sıkışmış hissediyor. Çıkamayacağını hissediyor. Size de bunu bir şekilde belli etmeye çalışıyor, etmemeye çalışıyor. Böyle iki arada bir derede gidip geliyor karşı taraf. Bakın şurada tam ne demek istediğimi anlayabilirsiniz. Sizsiniz. Bu da karşı taraf, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Sizi böyle, siz o kişiyi resmen sıkıştırmışsınız. Belki ağzından bir şeyler almaya çalışıyorsunuz. Belki bir şeyler öğrenmeye çalışıyor olabilirsiniz ama karşı taraf sıkışmış. Şimdi bakın, karşı taraf için gerçekten çok fazla şey hayatında, bir kere onun hayatına yıldız gibi doğmuşsunuz bakın. Onu söyleyeyim. Diyor ki karşı taraf benim hayatıma yıldız gibi doğdu. Onunla birlikte olduğum zaman ben gerçek aşkın, sevginin ne demek olduğunu anladım. Ama geçmişte hatalar da yaptım. Bunun farkındayım diyor. Sizinle beraber olduğu zaman da bu kişi belki sizden habersiz bir görüştüğü kişi daha olabilir. Bir geçiş zamanına gelmiş yani sizinle beraber, belki şu anda da olabilir bu. Yani bir şeylerde bir karar verme aşamasında bu kişi. Aşamasında olmuş ya da olacak, öyle söyleyeyim, daha doğru olur açıkçası. Aile görmüyorum ben açıkçası. Üçüncü bir kişi olabilir burada. Üçüncü bir kişi enerjisi de var açıkçası. Bana böyle yansıyor. Dediğim gibi ama bu kişinin İlk görüşte aşk olabilir. Size karşı duyguları yoğun. Fazlalıkta bir duygusu var. İki yönde de, hem istek, cinsellik yönünde de hem sevgi yönünde de dediğim gibi karşı taraf böyle kendini çok sıkışmış hissediyor. Sizi nasıl gördüğüne de gelirsek sizi saf görüyor. Duygularınızın çok temiz, çok yoğun olduğunu farkında. Sizi artık kandırmak istemiyor. Size yalan söylemek istemiyor. Siz böyle onunla alakalı, onunla bir ilişki için konuştuğunuz zaman, bir ilişkiye başladığınız zaman sizin gerçekten nasıl bir niyette, nasıl bir düşüncede insan olduğunuzu anlamış. Sizi kırdığının ya da kıracağının, bazı şeyleri açıklarsa üzeceğinin farkında. Biraz böyle sessiz kalmayı tercih ediyor şu dönemde. Biraz böyle kendini geri çekme bir enerjisi de var açıkçası. Sizi böyle çok kırılgan, naif, ya ben bir şey söylersem çıt kırıldım, kırılır. Benim onu koruyup kollamam, böyle kanatlarımın altına almam, öyle bir insan olarak görüyor. Dediğim gibi her şeyden kırılabilecek, her şey alınabilecek, üzülebilecek bir insan olarak görüyor. Kalp gözünüzün de çok açık olduğunun, bakın bir şeyleri, sizin bir şeyleri anladığınızın farkında bu kişi. Yani sizden bir şeyleri saklıyor. Siz ama böyle bilmeden, belki de bilerek ona öyle bir şey söylüyorsunuz ki gerçekten böyle can damarından vuruyorsunuz yani o kişinin. Ne söylemek istediğini onu böyle bir hoplatıyorsunuz derler. Hani şöyle bir aklı başından gidiyor kişinin. Ya hani niye böyle bir şey dedik diye düşünüyor açıkçası o kişi. Onu da söylemem gerekiyor size. Siz bilerek yapıyorsunuz, belki de bilmeyerek yapıyorsunuz ama dediğim gibi sizin bu kişiye karşı duygularınız çok saf ve temiz. Sizin de saf bir insan olduğunuzu, yani saf demeyeyim belki de ama iyi niyetli, o kişiye karşı iyi düşünceli bir insan olduğunuzu düşünüyor bu kişi, farkında. Bakalım melek kartlarımız ne söylemiş? Işığa git, bilgelik ve sessiz ol. Bir şeylerin farkına var diyor melek kartlarım sizlere. Bakın. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil. İçindeki bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor demiş. Sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin demiş melek kartlarım sizlere. Dediğim gibi siz bir şeyleri anlıyorsunuz bilerek ya da bilmeyerek. Karşı taraf bir şeylerin farkında ama inanın sizi gerçekten üzmek istemiyor. Yani size karşı onun da duyguları iyi niyete dönmüş. İyi niyetli olmayabilirdi başta. Ya da çok böyle tartışmalı, kavgalı bir ilişki. Böyle hani ilişkinin ilk zamanları güzel geçmemiş olabilir ama şimdi gerçekten güzel zamanlar sizi bekliyor ilişkinizde. Onu söylemem gerekiyor. İkinci destemin açılımı da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.